Oyunda daha dünyayı daha soğuk yapacağız. Evet. Ee, okula gidiyorduk galiba. Hikayeyi ben atladım. Ee, geçemiyorum ben bundan ya. Geçemiyorum, sığmıyorum. Dur. Ben de aç bir gel bu. Gelemiyorum. Boyumu kısaltırsam gelir. Bu ne oğlum? Burada bir küp. Bir şeyler var. Şimdi buraya geçtim. Ha, şunları açabiliyor muyum? Amaç annemle konuş. Annem nerede ki? Burada değil. Burada. Burada. Hey anne, şimdiye kadar en iyi ol olduğum... Hayır, ateşim. <laughs> Daha cümlemi bitiremedim. Emin misin? Tekrar kontrol et. kırk C. Evet, ateşin olduğunu söylüyor. Evde kal. Herhalde biri gelecekti. Bir şekilde daha soğuması gerekiyor. Tamam, daha soğumak için şunları mı açsam acaba? Amaç pencereleri aç. Şunu açayım bir. Soğuk duş alsak daha iyi değil mi ya? Şu, şunu açayım bir. Boyum çok kısa. Sans kadar boyum var oğlum. Abone olun. Sans bu videoya bir şey demişti. Abone olun. Atlayacağım, çıkacağım. Evin dışından da kontrol edelim mi? Hı, burası açıyor. Evin dışından da kontrol edelim. Çok mantıklı olur. Av havuza düştüm. İçi boş havuz mu onun? Vent. Evet, tamam, bütün pencereleri açmışım. Annenle konuş diyor bak. Amaç annemle konuş. Annenle konuş. Yani. Gideyim artık. Tekrar merhaba anne. What? Ne diyor. Sıcaklığı tekrar kontrol edebilir misin lütfen? Termal kırıldığını anlıyorum. otuz sekiz, evet, biraz daha az ama yine de ateş ev evde kal. Şey, sanırım daha fazla denemeliyim. Belki de ışıkları kapatmayı denemeliyim. Oğlum ışıklar ısı yayıyor mu ki o kadar? Bu ışık değil galiba. Şu kapat. Tamam da oğlum. Bilgisayarı da kapat. Işık işte. Işık sıcaklık yayıyor, bilgisayar da yayıyor sonuçta. İkisi de yayıyor. Kapa şu kapıyı, kapa kapa. Hmm, Ceylan yapacağım. Nasıl kapayacağım lan şunu?
Bu ne lan? Hele daha kaç ışık var oğlum? O yerdekiler ışık sayılmıyor. Çünkü kapatamıyorum. Etkileşime geçemiyorum da. Şunları nasıl kapatacağım? Nasıl kapatacağım lan bunları? Bunların bir yerde düğmesi yok mu da ben kapatıyorum? Işık anahtarı. Ha, ışık anahtarlarını kapatacağım. O yani mantıklı bir şey bulduk oyunda. Tamam. Anne, annemle konuşmaya gidiyordum. Tekrar bak. Mom. <laughs> Evet oğlum. Sıcaklık. otuz dört ateşim var. Gerçekten tamam. Niye kapatmaya ne dersin? Çok mantıklı. <laughs> Kapa. Oğlum biz de kışa mı geldik? Her, her ısı yayan şeyi açmışsın. Bu oyun büyük ihtimalle kışta yapılmış ha. De ateşim o zaman niye çıkıyor? Buldu. Tak. Amaç annemle konuş diyor. Dur ateşe atlayacağım. Vantilatörleri açsak. Anne hala tanıma kırılma olasılığı olabileceğine inan. Son. <laughs> Son. Sıcaklığı kontrol edebilir misin? yirmi sekiz hala ateşim var. Uyumaya devam et oğlum. Wow, hala bana izin vermiyor. Tamam o zaman. Ben şunları açacağım. Şurada tuvalette var mıydı? Yok. Tuvalette niye olsun zaten oğlum? Sıcak duş alsak daha mantıklı değil mi? Oğlum vantilatörlerini de niye böyle lala koymuşsunuz? Oh, burada ne yapılıyorsun? Uyuduğunu <laughs> sanıyordum. Ha, hala sonun ne? Nothing. on iki C oğlum lütfen beni rahatsız etmeyi bırak. Bu iyi değil. Beni ne soğutabilir? On bil. Oh biliyordum şömine. Ne bakıyor? Niye bakıyorsun? Sessiz ol. Şömine. Şömine senin. Şömine derken. Şömine bu değil mi? He. Su alacağım, kapatacağım değil mi? Su dökeceğim onun üstüne. Şömineyi de kapattım da. Oğlum hafif dökseydim daha sıcak olur.
Sevgili annem alınmadık. Daki zar. Okey. Daha cümlemi bitti. Teşekkürler sevgili anne. Kontrol edecek. altı C soğuk bir duş al oğlum. Yakında yanacaksın. Ne? Soyun. Duş al. Soyun. Ha, böyle bu kıyafetler giydim. Duş almalıyım. İşte duş alıyorum. Özel harekat. Duş alıyor. Özel ha. Donmadım mı? Donmadım mı? Daha çok duş alacağım. Daha da soğuk. Bence biz sıcak su al. Biz, bence biz sıcak duş alsak daha iyi. Tamam anne. Şimdi ateşim olmadığına eminim. O zaman kontrol edeyim. Evet bayan. Sıfır C senin yaşındayken normal sıcaklık iki bin eksi iki bin C'ydi mi? Oğlum siz buzul çağında mı yaşıyorsunuz? Kapıyı kapa. Kahvaltı yap. Kahvaltı, kahvaltı. Dondurma yiyeceğim. Oğlum eksi bir C oldum. Bir dondurma da nerede vardır? Bence annemin odasında kesin vardır. Benim odamda vardır bence. Oğlum nerede var? Mutfakta vardır. Mutfakta da yok. Burada mı? Burada da yok. Tuvalette mi oğlum? Nerede lan? Tuvalette değildir. Bir zahmet olmasın. Evet yani. Nerede lan? Kahvaltı yap diyor. Kahvaltı yapacak ne var? Bir de noob'um ben. Niye noob'um? Oğlum kahvaltı yapacak bir şey yok. Oyun bug'a mı girdi? Annemle konuşabiliyor muyum? Annemle de konuşamıyorum. Acaba annemin arkasında mı? Nerede lan bu? Vent'te değildim. Vent'e giremiyorum bile yani zaten. Oğlum nerede? Mutfak. Bence biraz daha mutfak aramalıyım. Bir de şuralarını şunu, şunu buzdolabı açılıyor mu? Oğlum ne yapacağım? Ah! Bulam. Ya bence biz okula gitmeyelim zaten. Oğlum hele geldiyse bana ne? İsterseniz mister Beast gelsin. Bir kafayı yiyeceğim. Nerede?
Bu ne? Bu dök. İçki. Arkadaşlar içki dediği su yani. Şimdi kahvaltı yaptım. Ama şimdi daha soğuk hissediyorum. Kontrol edebilir misin? Geçerli bir neden elbette. beş eksi beş C. Hala iyi. Bu yüzden endişelenmeyi kes. Eksi beş de oldu. Amaç havalandırmaya buz koy. Buz nerede? Buz nerede? Buz tepsisi. Ama bunu dondurmam gerekmiyor mu? Buz var mı içinde? Herhalde var. Havalandırma bu herhalde. Vent değilmiş. Havalandırma neredeydi ya? Nükleer silah mı? Ne çıktı lan az önce karşı? Evet. Havalandırma şurada olabilir mi? Okulda kalorifer var. Kapatmıştı. Oğlum biz eksi beş C'yiz aslında, donup donmamız gerekmiyor mu? Oğlum havuza mı koyacağım? Amaç buz tepsisi su ile dol. Ha, su ile dolduracakmışım da su nerede oğlum? Su nerede? Banyodaki suyla yapsam olur mu? Oluyor mu? Olmuyor. Niye olmuyor oğlum? Mantıken olmuyor. Buzdolabı açılmıyor. Suyla dolduracak suyu. Ha, bundan. Şimdi buzluğa koy. Buz mu yiyeceğim? Hadi buz tepsisini havalandırmaya geldi. Oğlum havalandırma neredeydi? <coughs> Burada bir şey mi gördüm? Havalandırma nerede? Bence annemin odasında da. Heh, kapa. Kapadım ben. Kapadım. Annenle konuş. Anne. Anne sanırım iyonlaştırılmış elektronlar başlamadı. Eksi on C şimdi odamdan çık oğlum. Bu artık ciddi. Tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Arka bahçedeki kaya ısıtıcısını kapatacağım. Oğlum o bütün evi sıcak tutmuyor mu? Onu kapatırsak donmayız mı oğlum? Hmm. Ben de Among Us düşünüyordum. Yoğun bakış. Ne istiyorsun Kiddo? Oh, konuşalım biliyor musun? Bilir misin? Bunu.
Yaktım. Kaç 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 kaç. Ama canım. Kaçıyorum. Aa, aa, patlamaz değil mi lan? Patlayacak. Patlayacak patlayacak kaç. Patlayacak lan, düşüyorum ikide bir lavul. Ya yanından geçelim ben ogo. Bana bir şey olmaz. Ben ölümsüz. Ben ölümsüzüm. Ben ölümsüzüm. Aa. Tam buraya tık. Eksi iki yüz yirmi C uyumaya daha fazla soğumaya ihtiyacım var. Oğlum buzul çağa mı geçtik biz? Herhalde annem eskiden bu karakter, bu kişi buzul çağında yaşıyor ya. Amaç havuza azotla doldur. Garajda azot varmış. Azot şu mu? Çok az. Çok az. Çok az değil mi lan? Azot tüpünü kaldırdık. Ya koşamıyoruz. Roblox fiziklerine gerçekçilik fiziğini kim ekledi ya? Abone olun arkadaşlar. Ben bunu götürünce geri geliyorum. beş yüz yıl sonra sonunda geldim. At şunu. Sıvı azot. Amaç havuzu. Oh oh gil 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 yürü. Vıcık vıcık vıcık. En azından su normale dön. Su var yani en azından. İyi tarafından bakalım da oğlum ne oluyor lan? Buzul çağı mı geçtik? Anne lütfen sıcaklığı kontrol et. No. <laughs> Anne please. üç yüz eksi yirmi C oğlum. Bu hala bir ateş. Oha diyor artık. Biliyor musun sanırım dışarıda ihtiyacım olan bir durum onu kontrol edeyim dedi. Hemen koş koş. Oğlum ben zaten adam kaçmıştır ki evine. Ben donduldum etraf. Sen misin? Merhaba. Hey, soğuk mu istiyorsun? Evet, bunun maliyeti ne kadar? Muhteşem bir milyon. <laughs> Şaşırdım. İyi, ekspla teslimatımızı kullanırız. Aa, ne yapıyorsunuz oğlum? O nasıl vantilatör? Nasıl? <laughs> Abone olun arkadaşlar. Galiba ben donup buzul çağa geçeceğim. Hadi eve gidelim. Hadi dönüyor şu an. Şu an buz gibi olmam lazım. Şu an benim bir yerlerimin donması gerekmiyor. Anne soğuk hissetmiyor musun? Sadece sıcaklığı kontrol etmek istediğim söyle. Tamam anne. <laughs> Sıcaklığı kontrol edebilir misin?
Eksi bin milyon yirmi C sen ateş hala evde kalmalısın. Hiçbir yolu yok. Yok şimdi sadece Tanrı beni kurtarabilir. Tanrı'yı mı çağıracaksın oğlum? <laughs> Abartma. Dua et. Dua edeceğim. Dua ediyorum. Ee, dua. Bu duam kabul olmadı mı? Dur başka yerlerde daha mı dua edilir? Şuna biraz daha girelim. Daha soğuk. Oğlum ne yapacağım ya? Tanrılı. Envantere bir şey mi geldi onun? Yok. Dua edemiyorum ki. Aga dua edemiyorum. Dua edemiyorum. Oyun bozuldu. Ya, yanlış bir şey mi yaptım arkadaşlar? Animasyonu bozdum biraz. Vent. Aa falan diyor. Ne oluyor oğlum? Aç tüm güçlere dua et. Nereden dua edeceğim ki oğlum? Dua edebileceğim bir yer mi vardı? Dur o ne? Lan ne yaptım ben? Na, nereye geldim? Dönülmüyor. Dünya. Arkadaşlar oyun baştan başladı. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.